Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün e, kafes temizliğimizi yaptık ve artık hani haftada bir düzenli olarak yuva açılış videosu gelecek. O da kafes temizliğimizi yaptıktan sonra olacak. Pazar veya pazartesi günleri düzenli olarak e, yuva gezintisi yapacağız arkadaşlar sizlerle. E, bütün yuvaları açacağız yani, öyle söyleyeyim. Yavru olan, yumurta olan, hani fark etmiyor, yumurta olmayan sırasıyla hepsini açıp sizlere göstereceğim. Ama videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videoya beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. E, videolarda söylediğim zaman abone olun diye daha da fazla e, abone geliyor. Ayrıyeten hani abone olmayan kullanıcı sayısı biraz daha fazla izleyenlerde. İzleyenler abone olmuyor yani, öyle söyleyeyim. Destek amaçlı kanalımıza abone olursanız çok çok mutlu olurum. E, sıradan başlayacağız arkadaşlar. Dediğim gibi güzel bir kafes temizliği yaptım. Hepsi şu an tertemiz. Tozuna varana kadar her şeyi aldım. Yerlere vilada falan da sürdüm arkadaşlar. Yerin tozunu da aldım. Temizlik yaptığım zaman böyle yapıyorum. Kafesin altlarını da aynı şekilde e, tozlarını alıyorum. Salmadaki e, dört tane sultan yavrularımızın yerini değiştirdim. Burada sultan takımım vardı. Onları salmaya, yavruları buraya aldım arkadaşlar. Şöyle gösterelim yakından. E, kafeslerine normal yem, dalları ve çekirdek koydum. Çekirdek yiyenler de çok fazla vardı. E, beslemelerini de üç saat önce falan yaptım. Beslemeleri yaklaştı. Kursakları yavaş yavaş boşalmaya başladı gör-, görmüş olduğunuz gibi. Tamamen boş kalmasını beklemiyorum arkadaşlar. Hafif böyle olduğu zaman direkt yavrularımızı besliyorum. Şu an zaten görüyorsunuz dalları da yiyorlar ama düzenli olarak yemedikleri için tam olarak doymuyorlar ve güçten birazcık düştükleri zaman da hasta olma ihtimalleri artıyor. Ben de o ihtimali göz önüne alarak yavrular hani çok acıkmalarını beklemeden direkt besliyorum. İsterseniz şimdi başlayalım arkadaşlar. Burada Japones takımım var. Erkeğim D F Lutino, dişim Lutino direkt arkadaşlar. Şöyle göstereyim, tepeli mantolu dişimiz. dört yumurtamız vardı en son, beşinci geldi mi bilmiyorum. Yok, gelmemiş. dörtte iki şu an dolu arkadaşlar. Soldaki ve en sağdaki yumurtamız dolu arkadaşlar. Sabahleyin kontrol ettim ben. dörtte iki şu an dolu ve yumurtalar gelmeye devam edecek. Çünkü hala bunlar e, çiftleşmeye devam ediyorlar. Tahminen altı yumurta yapacaklar ya yedi yumurta yapacaklar. Fazla çok, yani çok fazla beklemiyorum. E, aşağıya geçelim. Burada beş numaralı yuvamız var. Bu arada yavru olan yuvalarımızın temizliğini de yaptım arkadaşlar. Zaten söylemiştim sizlere bir önceki videoda. Takip edenler varsa bilirler. Şöyle geçelim. Yuvalarımız tertemiz görmüş olduğunuz gibi. Yuvaya kullandığım malzeme nedir? Onu da söyleyeyim. Yuvaya kullandığım malzeme mısır granülü arkadaşlar. E, taban malzemesi olarak da geçiyor. Alışveriş sitelerinden bulabilirsiniz. Pet shop'lardan biraz zor ama e, ölçüsü nasıl olacak? Bakın, taban gözükmeyecek kadar dolduracaksınız. Çok fazla koymayacaksınız. Ne de çok az koyacaksınız. Kuşlar eşelendiği zaman zaten yerdeki plastik gözüküyor. Çok kalabalık değil, tekrardan söylüyorum. Hani e, taban gözükmeyecek kadar koyarsanız faydası olacaktır. dört yavrumuz var burada arkadaşlar. Anne baba tekrardan çiftleşmeye başladı bunlar da. Bir iki hamle oldu ama çiftleştiklerini tam olarak göremedim. Ama yakında çiftleşirler. Yavrular düşmeye yakın zaten.
Burada güzel mutasyon yavrularımız var. Spangle, e, mavi spangle, yeşil spangle gayet güzel. Aşağıya geçelim. Buradaki takımımızın yavrusu bu hafta içerisinde ilk yavrusunun çıkması lazım. Belki çıkmış bile olabilir. Şöyle bakmak istiyorum. Yok, çıkmamış. Kaç yumurtamız var? iki, dört, altı, sekiz yumurtamız var arkadaşlar. Gayet güzel. Şöyle bunları da aşağı indirelim. Dişimiz burada. Yerli erkeğimiz tepeli mantolu, lutino kanlı bir erkek. Çok güzel bir kanı var. Ee, yavrularımız burada arkadaşlar. Burada sultan papağanım vardı. İki yumurtası vardı. Yumurtaları diğer sultan takımının altına kaydırdım. Onlar yatıyorlar şu an. Birazdan göstereceğim zaten. Sultan yavrularımız da burada arkadaşlar. Bunların e, alan kişiler de yakından görsünler. Yavruların sağlık durumları gayet güzel yerinde şu an. Tepelerindeki tüyleri de anne babaları yoldu. Tekrardan çıkıyor zaten. Sırtında falan da aynı şekilde. Anne babaları yolmuştu. Tüyleri patladı. Yakından gösterirsem şöyle hani tüyler patladı geliyor arkadaşlar. Kaç güne kadar tamamen normal bir kuş haline gelir? on on beş güne kadar normal bir kuş haline gelecek. Şu an çekirdek yiyorlar. Çok rahatsız etmek istemiyorum. El alışıklar bu arada. El beslemesi papağanlar evcil oluyor arkadaşlar. Zaten en büyük özelliği bu kuşlarda. Burada kral ismini verdiğimiz takımımız var arkadaşlar. Şu an e, kaç yavru var altlarında? altı yavru var. beş yavru kendisinin, bir yavru da e, Japones takımımızın. Şöyle geçelim. Bir yumurtayı bunların altına kaydırmıştım. Bunlarda da yuva temizliği yaptım. Annemiz yavruların üzerine ne güzel yapmış bakın. Kanatlarını falan açmış. Kanadının altında var yavru. Önünde var yavru. Burada altı yavrumuz var. dört yumurtamız, e, kaç yumurta var? üç yumurta var. Yanlış olmasın. altı yavru üç yumurta var arkadaşlar. Çıkacak o üç yumurtada inşallah. E, hepsi doluydu en son. Şöyle geçelim. Buradaki takımımız e, kırık şov erkeğim ve kırık şov dişim var. Sarı yüz su yeşili güzel bir dişi. Yumurtalarına da yatıyor. Ee, yarın bunun da üçüncü yumurtası gelecek. Hatta bu akşam da gelebilir. Yumurtalar şu an boş duruyor. Bakalım kalsiyum takviyesi yapmıştık. Faydası olacak mı? Şöyle geçelim. Takımımız bu. Gayet güzeller. Japones erkeğim var ve bu Japones erkeğin elinde Japones dişi olmadığı için düz D F bir e, dişiye vurmuştum. Bunların da altı yumurtası var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu sağdakinin yavrusu çıkacak. bir iki gün sonra da buradakinin yavrusu çıkacak. İkisi de aynı zamanda yumurtladı sayılır arkadaşlar. bir iki gün gün farkı var. Yavru boylandırması bu iki takımın arasında yapabiliriz ama çok yapmayı düşünmüyorum. Çünkü ilk defa bunlardan kuluçka alacağız. İlk defa yavru alacağız. O yüzden hani e, nasıl yavrular veriyorlar onları anlamam lazım. Daha sonraki kuluçkalarda yavru kaydırması yaparız. Burada da Japones erkeğim var gene. Painted çok güzel bir mutasyon arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Kapağı da açalım isterseniz. Kaçmazsa buradan net bir şekilde görürüz. Şu an korktuğu için kanatlarda hafif bir titreme var. Dişimiz yuvada yatıyor. E, kurlaşmaları vardı. Büyük ihtimalle çiftleşmişlerdir inşallah. Bakalım bu dişimizden önce kuluçkalarda boş kuluç, e, yumurta veriyordu. Bu kuluçka inşallah dolu verecektir. Şöyle geçelim. Buradaki yuvamızda beş yumurta vardı en son. E, dolu boş kontrol etmedim. Yakın zamanda bunu kontrol edeceğim. Dişimiz yatıyor arkadaşlar.
Kalkmıyor hatta. Ya yumurta gözüküyor önden. beş yumurtası vardı işte. Daha fazla rahatsız etmeyeyim. Kalktı, hadi bakalım. beş. Hala beş var arkadaşlar. E, dişimiz de e, D F kırık jumbo. Erkeğimiz erkek sarı parçalı jumbo arkadaşlar. Sarı yeşil parçalı. Çok güzel bir takım oldu bunlar. Bu kuluçka boş çıkarsa da bir daha kuluçka yüzde yüz dolu gelecek diyebilirim. Çünkü erkek yavaş yavaş çiftleşmeyi öğrendi. Acemiliğini attı. E, burada gidişimizde pankreas e, sorunundan dolayı bir yumurta sıkışması var büyük ihtimalle. Dışkısı hala beyaz geliyor. Şöyle göstereyim. üç gün peş peşe sarımsaklı su verdiğim halde bakın. Yani bir böyle yapıyor, bir böyle yapıyor. Dışkı tamamen düzelmedi. Ve popo kısmında ciddi bir şişlik var arkadaşlar. E, bu videodan sonra hemen sonra temizlik yaparken fark ettim. E, kuşumuzun popo kısmını kontrol edeceğim. Artık dışkısı varsa onu yaptırmaya çalışacağım. Yuvaya da bakayım. Yumurta yok. E, poposunda yumurta var ama dışkıdan dolayı büyük ihtimalle yumurtayı çıkartamıyor. Hatta bir yumurta değil iki yumurta olma ihtimali bile var. Yanlış hissetmediysem. Onları ayarlamaya çalışacağım bakalım. İnşallah sağlıklı bir şekilde kurtarırız. <laughs> Erkek bir şeye sinirlendi. Burada jumbo erkeğim var. E, kırık çek dişim var. Yuvada da dört tane yavruları var arkadaşlar. Pardon, beş tane. E, güzel mutasyon yavrular geldi burada da. Şöyle gösterelim. Bir tane beyaz D F, bir tane beyaz e, lutino. Şöyle gösterelim, sarı karşıda. Anne de <laughs> elime geliyor, bakın yavrularını koruyor. Burada da beyazım var. üç tane spangle var arkadaşlar. Spangle'larda e, annenin aynısından, şu an yuvanın içindeki büyük e, kuş olan var ya. üç yavrumuz da o mutasyondan geliyor. Gayet güzeller bu arada. Şöyle aşağı ineyim. Morumuz var altta arkadaşlar. Onlar henüz yumurtlamadılar ama çiftleştiklerini biliyorum. Hani illa çiftleşmişlerdir. Bir iki kere rast geldim ayak atarken. Şöyle görelim. Yuvada henüz bir şey yok. Bunlar da bir hafta on güne kadar ilk yumurtayı bırakacaklardır. Belki daha erken bırakılırlar. Çok net bir şey söyleyemiyorum. Burada sultan takımımıza geldik arkadaşlar. Ee, o demin söylediğim yumurtaları bu alt kattaki kafese kaydırdım. Sizlere göstereceğim. Burada da sultan yavrularım var arkadaşlar. dört yumurtanın üçü çıktı. Bir tanesi bozulmuş yumurtanın çıkmadı. Kırmışlar, yemişler hatta yumurtayı. Yavrularımız babalarının altında. Şöyle gösterecek olursam. Yo, yumurta duruyor mu? Ben yanlış görmüşüm o zaman. Yok, yemişler. Yumurtanın yarısı yok arkadaşlar. Şurada da üç tane sultan yavrulu babamız var arkadaşlar. Gene besliyor yavrusunu. Daha da rahatsız etmeyelim isterseniz. Kendi tekrardan girer yuvaya. Ben kapatayım, anında gelecektir. Tamam. O yatmaya devam etsin. Aşağıda en son iki yumurtamız vardı bu papağanların. İki tane diğer takımdan kaydırdım. Yazı yazmadım çünkü şeklinden çok net bir şekilde anlaşılıyor. Yumurtaları altına çekmiş. Şu iki sivri kaydırdığım yumurta arkadaşlar. İki tanesi de papağanlarımın kendi yumurtası. Bunları da daha fazla rahatsız etmeyelim. Yuvalar şu an böyle. Açmadığım yuva kaldı mı? Kalmadı arkadaşlar. Bütün kuşlara baktık. Özetleyecek olursam dört yumurta burada var. Akşam veya sabaha beşinci yumurta gelecek. dört yavru burada var. sekiz yumurta burada var. Burada yavrularımız var. Burayı saymıyorum. iki tane sultan yumurtası vardı. Onu öyle sayabiliriz. altı yavru, üç yumurta.
E, iki yumurta, sabaha inşallah üçüncü gelecek. altı yumurta. Bunlar da yumurtlayacaklar, çiftleştiler, bekliyoruz. dört yumurta var. Pardon, beş miydi? beş yumurta var arkadaşlar. Evet, beş yumurta var bunlarda. Yumurtlamadı. Yumurta sıkışması var büyük ihtimalle ve ciddi bir sıkıntı olabilir bunlarda. Onu kontrol edeceğim. Ee, burada beş yavrumuz var. Bunlar henüz yumurtlamadılar. Bekliyoruz. Ee, daha önceden yavru aldığım takım. Hani yavru vermeme şansı yok. Çiftleşmişlerdir. Ee, burada üç yavrumuz var arkadaşlar. iki yumurta, iki tane de kaydırdığım yumurta var. Onları boş diye sayıyorum. Ee, kısaca böyle. Gayet güzel temizliğimizi de dediğim gibi yaptık, bitti. Şükür. Bayağı bir uğraştırdılar beni bugün. Yaklaşık beş altı saat sürdü arkadaşlar. Az bir süreç değil. Ee, böyle ince detaylara kadar temizliyorum. Yuva temizliği birazcık e, vaktimizi alıyor. Onun haricinde tepsileri falan temizliyorum. Izgaraları temizliyorum. Kafeslerinden son tozlarını alıp yerleri siliyorum. Bayağı bir vakit kaybı oluyor tabii ki ama güzel de oluyor. Temizledikten sonra gayet güzel gözüküyor kafesler, kuşlar. Ve en önemlisi sağlıkları için bu temizliği yapıyoruz zaten. Burada da jumbo erkeklerim var. Şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Burada bir tane çatlak sultanım var. Sürekli dışarı çıkmak isteyen. Gel. Seni kandırayım. Alayım yukarıya koyayım bir. Tamam. Burada da kırık şov muhabbetim var arkadaşlar. Gayet güzel bir erkek. Bakalım. Damızlık olarak kendimizi ayırdık. İnşallah yavru yumurta alacağız. Birkaç görsel alalım. Ondan sonra da videomuzu kapatalım arkadaşlar. Videonun başında da söylediğim gibi kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok çok mutlu edersiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.